Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, eğitimimizi, okul hayatımızı yakından ilgilendiren her haberi sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'in yapmış olduğu çok önemli bir açıklamayı sizlere aktaracağım arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, vaka ve yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilen sınıf sayısı oldukça düşük. Bu şunu gösteriyor. Şu anda Covid-19 salgını ortamında en güvenli ortam okullardır. Milli Eğitim Bakanlığı olarak en son kapatılacak yerlerin okullar olduğu irademiz aynen devam etmektedir dedi. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımız daha önceden yapmış olduğu açıklamada da en son kapatılacak yerlerin, en son kapatmak istedikleri yerlerin okullarımız olduğunu söylemişti. Ve bu açıklamasına bir kez daha bu durumu belirtmiş arkadaşlar. Tabii ki şu an için okullarımız bir haftalık bir süre içinde şu değerlendirmelerimizi yaptık. Okulda vaka çıkanlar bir haftalık bir değerlendirme içinde oldu. Önümüzdeki haftalar, önümüzdeki aylarda daha uzun zaman dilimi olacağı için bir artış olacak mı, olmayacak mı? Gönlümüz tabii ki artışın olmamasından yana, okullarımızın yüz yüze eğitime daha güvenli bir şekilde devam etmesinden yana, ama önümüzdeki süre içerisinde vaka sayılarına bir artış olabilme ihtimali de oldukça fazla arkadaşlar. Çünkü basına yansıyan ve bizim okullarda gördüğümüz kadarıyla kalabalık ortamlar okul çıkışlarının girişlerinde oluşabiliyor. İnşallah kalbimizden geçen vakalar azalır ve yüz yüze eğitim devam eder. Ama önümüzdeki günlerde nelerin olacağını hep beraber göreceğiz. Evet, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasını sizlere aktarmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.